7. bölüm Tabiin, tebe tabiin ve sofiye tabakasına kadar vuku bulan haller. Rebi ve Rebi bin Harraş radıyallahu teala anh. Rebi bin Harraş şöyle demiştir. Biz dört kardeş idik. Rebi hepimizden çok namaz kılar ve sıcak günlerde oruç tutardı. O vefat etti. Yüzünü örttük. Bir kişiyi pazardan ona kefen satın alması için gönderdik. Biz yanında duruyorduk. Bir de baktık ki yüzünü açtı ve "Esselamu aleyküm" dedi. Oradakiler ve "Aleykesselam. Öldükten sonra konuşuyor musun?" dedik. "Evet, sizden sonra Rabbime kavuştum. Rabbimi gadaplı bulmadım. Beni yumuşak reyhan ve istebrakla karşıladı. Dikkat ediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazımı bekliyor. Acele edin. Beni geciktirmeyin dedi. Bu haberi Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anha bildirdiler. Buyurdu ki: Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Benim ümmetimden öldükten sonra konuşan kimse tabiinin hayırlısıdır buyurdu. Rebi yerinin cennet mi cehennem mi olduğunu bilmeden gülmeyeceğine yemin etmişti. Vefat ettikten sonra cenazesini yıkayan kimse onun devamlı tebessüm ettiğini söylemiştir. Selef'ten bir zat şöyle anlatmıştır. Benim Hristiyan bir komşum vardı. Vefat etti. Hristiyanlar onun cenazesini yıkarken doğrulup Müslümanları yanıma çağırın demiş. Bu haberi işitince onun yanına gittik. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi. Sonra tekrar vefat etti. Biz cenazesini yıkadık, namazını kıldık ve Müslüman mezarlığına defnettik.